Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoyu ben kuzenimle çekiyorum. Ee, hadi o zaman çok geçmeden başlayalım.
Minişler üç yüz Penny Link. Hey, merhaba.
Merhaba, ben...
Hey.
Ya durun! Durun kardeşler! Durun! Lan durun!
Çok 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 çabuksun.
Oy, oy, oy.
Sen bana öyle davranamazsın.
Ben birinci Pennywing gibi davranırım. Arkadaşlar ben birim.
Hayır, ben birim.
Ben!
Ben.
Ben!
Hayır, benim.
Ben!
Benim.
Ben!
Benim.
Ben!
Benim.
Ben! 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 Ben!
Benim. Benim, benim, benim.
Ah. Pennywing'ler siz bir tane değil miydiniz? Nasıl şimdi böyle oldunuz? Ya genetik yapı, genetik. Siz göremiyordunuz, şimdi görün, görün, gördünüz bizi. Evet. Gerçek Pennywing sendin. Sonra sen doğdun, sonra da sen doğdun.
Hayır. Sen en son doğdun. Ben ilk başta doğdum.
Ben doğdum.
Hayır.
Ben.
Ben.
Ben doğdum.
Hayır, ben doğdum.
Ben, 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 ben.
Ben doğdum. Ben. Ben doğdum.
Boing, boing.
Ben doğdum.
Ben, ben, ben.
Ben. Ben. Ben doğdum dedim.
Ben dedim.
Ben dedim.
Ya ben dedim. Sana ne karışıyor? Ben dedim.
Ya ben dedim.
Ya ben.
Ya ben.
Ben.
Ben dedim dedim.
Ve bunlar iki saatte ben dediğimiz kavgasıyla baygın şekilde uykuya daldılar.
Sokak ortasında uyulur mu ya?
Vallahi onlara göre uyulur. Terbiyesizliğin tekiler. Yani terbiyesizlik kraliçeliler. Kraliçesiler.
Bir kızın ilk defa sokakta uyuduğunu gördüm.
Bir kızımı bir sürü kızın.
Olamaz.
Vay be kanka. Aa siz, siz kimsiniz? Ay sen kimsin? Ay bir tane yok muydu Pennywink'ten? Sen birinci Pennywink'sin. Ve birisi, hepsi çok duyarlı olduğu için uyandılar sinirle. Heh. Ne? Ne? Ben birinci Pennywink'im. Ben, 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 ben.
Hayır benim.
Hayır ben birinciyim.
Hayır benim.
Duydunuz ki beni ben, ben birinci olarak dediler.
Hayır ben.
Ben.
Hayır ben.
Ama söylediler.
Benim. Ben, ben birinci Penny Link.
Ben, ben. Hayır ben birinciyim.
Hayır ben.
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 Tartışmayın.
Oh, ezip geçtin bizi be. Sokak kadını pis.
<laughs> Buna göre ben bir oluyorum.
Ee,
Tartışmaya gerek yok.
Sen birsin.
Ha.
Bana bir dedi, bana bir dedi, bana bir dedi. Yes, yes, party, party. Bana bir dedi. Ne olmuş? Ben birim. Ben, ben. Ama insanlar fark etme ben.
Aranızda tartışmayın. Hepiniz eziksiniz.
Nika Marka göre resimlerde hepiniz aynı çıkıyorsunuz.
Ne yapıyorsun?
Hey kanka.
Bu ne? Bizden de mi üç tane vardı?
Yok. Vallahi yok. Vallahi. Ne? Var mıydı?
Var mıydı ya? Vardı ya.
Ya ne var? Var mıydı ya?
Vardı.
Var. Nerede? Var mıydı ya?
Vardı.
Peki nerede?
Yok.
Heh, yok daha iyi. Şimdi çok mutlu oldum. İyi de neden biz ikimiz varız?
Biraz da susanız gitsiniz artık.
Ben bir, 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 ben bir.
Ben birim. Ben birim. Ben birim.
Arkadaşlar hepiniz de birsiniz. Hadi konu kapandı.
Hayır. Bence diğer Pellowing nerede?
Onu mu seçeceksin? Onu mu seçeceksin?
Üçüncü Pellowing. Heh. Ben buradayım.
Bak sana üç dedi sen.
Sensin.
Bak sana üç dedi, üç dedi, üç dedi. Oh, oh kapak olsun.
Bence bu birinci Pellowing. Anladınız mı?
Hayır, anlamadık. Ya birinci Penny hepsiymiş.
Anladı.
Bilir.
Kön, kendiniz olun bence. Hepiniz de birinci Pellowing'siniz.
Bence de hepiniz birleştiniz sonra dünyadan ayrılarak çıktınız üç olarak, üçüz olarak.
Evet, bence de üçünüz.
Aa, biz de doğru mu çektik?
Hiç tartışmaya gerek yok.
En ortak bu.
Siz hepiniz kendiniz alın. Hepiniz de Pellowing'siniz.
Aslında biz neden kavga ediyoruz ki? Çok mantıksız.
Aynen.
Özür dilerim Pennywing. Ben de Pennywing. Ben de. Artık kendimize isim değiştirelim. Benim adım Lucy. Lily, Amy.
Hayır, benim adım Pellowing.
Ya benim adım Pennywing.
Hayır, benim.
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 Benim. Benim.
Herkesin adı Pellowing.
Yine kavgaya başladınız. Gördünüz mü? İki dakika içinde hemen kavgaya de de hemen kavgaya başlıyorsunuz. Ay haklı söyledin ama ben Pennywing'im. Ben.
Hayır, ben Pellowing.
Ben.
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 Arkadaşlar lütfen Mısır'ın modası geçmedi deyin. Çünkü Mısır aşkına, hadi arkadaşlar Mısır aşkına.
Konumuz o değil. Burada bizim tartışmamız var.
Ama onu konuşacağım değil mi? Evet, sizin Mısır'la konuşmanız daha iyi. Bence siz kendinizsiniz.
Ya gider misin?
Evet. Oh, baby. Baby, baby, baby.
Gider misin?
Tamam.
Merhaba, ben birinci Pennywing.
Ben de üçüncü Pennywing'im. Aa, arkadaşlar.
Sen Pennywing değilsin.
Arkadaşlar şaka yapıyorum ya, deli miyim ben? Arkadaşlar bakın. Hepiniz bence aynı doğdunuz. Fikrimi değiştiriyorum. Anladınız mı? Hepiniz aynı doğdunuz.
Merhabalar. Bakın kızımla aynıyız.
Ya Pennywing'leri çeksene.
Görüyor musunuz? <laughs> Kızımla aynıyız. Ben birinci Pennywing.
Ben...
Yes, ben birinci Pennywing.
Hayır, ben birim.
Hayır, ben.
Ben, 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 ben,
Benim. benim. Benim, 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 benim.
Hepiniz aynısınız artık. Arkadaşlar, hepiniz aynısınız. Kavga etmeyin lütfen. Lütfen.
Benim, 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 birinci Pennywing benim.
Aa, ne kadar çok kavga ediyor.
Hiç de tartışmaya gerek yoktu.
O kız.
Aynen. Gerçekten de tartışmalarına gerek yoktu.
Kız.
Gerçekten de tartışmalarına gerek yoktu.
Lili, sen bir kızsın tabii. Kız tarafını seçersin ama hepsi kız.
İşte o zaman ben de bilmiyorum.
Neden böyle davranıyorlar? Ben çok merak ediyorum. Ya siz arkadaşlar?
Bu sorun ciddi olmaya başladı. Bence hemen bir çözüm bulmamız lazım. Onlara bir tane ders verelim.
Evet, onları tanımıyormuş gibi yapalım. Hissetmiyormuş gibi yapalım.
O zaman değerlerini anlarlar.
Evet.
Hadi gelin. Yeni mi taşındınız?
Evet, evet, evet.
İlk defa görüyorum sizi. Yeni mi taşındınız? Hiç sizi görmedim.
Biz bir gidelim. Neyse.
Şakamız işe yaramaya başlıyor.
Arkadaşlar yanlış yapıyorsunuz. Biz onu hiç görmemiş gibi, ona bize merhaba dediğinde hiç duymamış gibi seslen, ses vermeyeceğiz. Öyle yapacağız arkadaşlar.
O zaman özür dileriz.
Yanlış yapıyorsunuz. Evet, hadi baştan başlayalım.
Hadi.
Pardon sizi tanımıyorum deyip bir daha hiç konuşmayacaksınız.
Canavar geliyor.
Evet. Ee, bu da ne ya?
Yarasayım ya. Habere ses çıkarırım ya. İş, işte bunun gibi.
Ay ödüm koptu ya. Neyse artık şu işe başlayalım. Neyse diğer sesi daha koy.
Onları korkutayım mı?
Hayır şimdi o iş bu değil. Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar. La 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 ben birim. Ben.
Hayır, ben birim.
Arkadaşlar kavga etmeye yeter. Omuz, do, e, e, inek, inek, inek. Aa, balık, balık, balık. Ne oluyor? Neden sesimizi duymuyorlar? Bence de.
Sesimizi neden duymuyorlar? Bence de, bence de. Singer Springer, şekercik abla, şekercik abla, şekercik abla. Ama gitti. Neden gitti? Aa, aslan bir diş, aslan bir diş, aslan bir diş. <laughs> Neden bizi duymuyorlar? Kendimi çok değersiz hissediyorum. Ya ben artık arkadaşlar kavga etmeyeceğiz. Bence hepimiz de aynı yerde doğduk. Ve bu arada Pennywink'ler değerini anlayınca herkesi duymuş ve gizlice onları dinlemişlerdir. Ve giderken herkes planın işe yaradığını görünce sevindiler.
Yes, plan işe yaradı.
Ama arkadaşlar şimdi bunun bir plan olduğunu söylememiz lazım. Yoksa ömür boyunca böyle sanarlar. Ve de onlar da mutlu olmuş olurlar.
Doğru.
Ama kavga ederlerse yine şu plan olduğunu duyunca.
Bence hiç söylemeyelim.
Ama tamam, sonra konuşuruz onlarla. Hatta şimdi. Pennywink'ler nasılsınız? İyiyiz. Biz bir karar artık artık kendimize gözük. Biz bir karar artık artık kendimize evet artık kendimize artık kendimize değerli hissediyoruz ve bir daha kavga etmeyeceğiz. Evet, evet.
Sonunda dersinizi anlamı, anladığınız için sevindim.
Evet. Ne dersi ya? Ne dersi? Ne dersi?
Orada görmezden geldik ya size. Orada size ders vermek için böyle bir ders yaptık.
Bir de bize küstüğünüzü sandım. Evet, evet.
Hayır.
Aa, hayır.
Bence de olmaz.
Ben birazcık ortamı gürleyeceğim. Evet, hadi. Bir daha.
Bah.
Hadi bir daha.
Bah.
Evet, bir daha yaptım. Çok güzeldi. Ay, aramızı bozdu gibi bu. Neyse ama biz mutluyuz. Teşekkür ederim. Sen varsın Pennywink. Sen de varsın Pennywink. Sizi çok seviyorum Pennywink'ler. Ben de sizi seviyorum Pennywink'ler. Ve arkadaşlar böylece herkesin değerli olduğunu açıklayan güzel bir video çekmiş olduk. Bu arada Minka markaları da şimdi çekeceğiz. Dersini Minka markalara vereceğiz. İki tane Minka marka. Çok kavga ediyorlar. <laughs>
Sakın biz de Pennywink gibi yapmayalım.
Aynen.
Abone olmayı unutmayın.